Merhaba arkadaşlar.
Ya Fetto'yu R C'ye çağır.
Ee, Oyun Fukarası'nın bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Point Blank'te klan maçı atıyoruz. Hepinize iyi.
Fetto da olsaydı konuşmada iyi olurdu ya.
Aynen. Ama gerek yok, o her türlü alır.
<laughs> Üç kişi girdiler beyler. Ve ben base tutamam, uzun menzil yok Chris'te.
Gel gel beraber.
Aa bende.
Bende de uzun yok, gel.
Ben oyunun sesini açacağım biraz.
Kısa bak sen.
Ne kullanıyor? Sniper mı?
Ne sandın oğlum?
Aynen, sniper. Çeytak kullanıyor.
Aa, arka bomba geldi.
Hepsi ağır araç atmış olabilir.
Ama sen dur burada, ben gidiyorum abi.
Hadi be.
Ben de gidiyorum ha.
Gel gel koş. Ay.
Helal, bombayla aldı adam. Git kurar bilir.
Git git kuruyor.
Kursun bekle.
Kurmuyormuş. Helal.
Oo süper süper.
Oyunun sesini açıyorum full.
Emrah sen B'ye geçsene ya. İkimizde de bizim kısa menzil var. Emrah B'ye geçsene sen.
Kesin.
Tutamıyorsun ay diye.
Tam kafadan.
A arka temiz.
B temiz.
Ah be, canı çok az ya. Ortada lan, ortada. Koş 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 koş.
A X B.
İki kişi.
B mi?
Aynen.
Emrah helal.
Helal.
Oh şükür.
Diğerinin canı az.
Atlan oradan gidersen alırsın.
Üç kişi.
Helal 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 helal.
Orta bende. Hep de ortadan çıktı tamam.
Onur salla at.
Ah be, binaya çarptı, gitmedi bomba.
B çöpten gelecekler. Bomba kalırlar. Oho, Petro gömdü.
Neredeydi lan o? Takla attı. Beyler A.
A destek ya.
Bomba kuruldu.
Ay kaskına senin ya.
Onur sen kenara çekil. Petro alır.
Aha vurdum bir kez.
Helal Onur.
Helal koş lan.
Koş. Aldık.
Aldık.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Ben oradan vurdum da bir an mouse kaydı, yapamadım bir şey. Normalde yakından affetmiyorum yani, headshot atıyorum. Orta ben değilim.
Nerede? Ulan çok az E P'si var.
Emrah ha Emrah. Ben yukarıdan müdahale
Bayağı vurdum adama.
Tamam.
edemiyorum. Ya! Of balık ya.
Bomba kuruldu.
Helal. Helal Petro be. Buradan alacağım. İhtimal var, alırsın.
Oh.
Onur gel ikimiz A tutalım. Ama sen ortaya bakıyordun, pardon. Oğlum sen Petro sniper'cı.
Ben yeni Abi oynayamaz her şeyle Emrah. İste, istemeyin ya. Sallayayım mı Adnan?
Salla.
Salladım.
Ya.
Ya arkadan geldi ezik ya. Emrah.
Hadi lan.
Lan birini bari alsaydın ya.
İki, iki kişiydi ya. Oo. Delik değil.
Lan delici gidiyordu be.
Bomba kuruldu.
Uf. Delici gidecekti eve ha az daha.
Hadi son iki el.
Ya puan biriktirip karakter almam lazım.
Ben kamyon basıyorum beyler arkadan, tamam mı?
Beyler A destek. Orta destek, A destek.
Tamam.
Ben geliyorum bekle.
Onur salla bombayı.
Orta.
Salladım ben.
Eee.
Oha lan.
Oynayamıyor abi ya. Atmayın şuna ya silah.
Şarjör değiştirmek.
Ne çok
Güzel ses kasıyor. Hadi be, hadi be.
Snip'ten alışmış, hızlı hızlı değiştiriyor silahı ya. E, bok beter oynuyoruz ya.
Ben orta kamyonum.
Orta basıyorum. Birinci canı arkada. Arkada.
İki, A arka iki kişi. V H lan o. B, e, bir sonraki kulesi V H.
Helal. Hadi son el.
Eyvallah.
Ona dikkat edin. Alıyoruz hadi. Ben de lag çıktı biraz.
Emre arka koş gel.
Arka geliyorum arkadan.
Çabuk gel.
Helal.
Helal.
Mavi takım kazandı.